Sağ ol. Gülten ve Fatma Hanım, annem modacılarıyla foto.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Çok Hadi teşekkür.
Çok sağ ol.
Aydın, erik nasıl? Anam 30 lira diyor.
Aldım bir kilo.
Aldın mı?
Şelale direkt biberciye gidelim. Bugün de doyduk şelale.
Elhamdülillah de.
Elhamdülillah.
Allah olmayanlar.
Akşam dizin var mı?
Bu akşam ne? Bu akşam yok hiçbir şey.
Anlamadım, ne yapmışım ben? Ha?
Bu mezuroyu orada buldu. Aldığını hemen gelip yerine koyacaksın.
He,
Ya öyle ortalıkta alıyor. Bak şey,
ben hep yerine koyarım.
<laughs> hiçbir gün. Gösterdim işte şimdi. Bak şuranın erkeği de arkada yazıyor.
Tamam, oradaki seninkini beğendim diye sordum.
Bu da kadını. Ben işte tabii ona ama bu sefer hani derlersin.
Sorarız belki açık yerde. Camdaki bardak.
Harikaydı.
Ya bir güzel anası bir çevirdi mi o şeyi Hande? Saçından mı? Ne yaptı?
Sonra böyle bir saçından bayağı senin dedi ben ve herkese benzemem dedi.
Aa. Bugün markete gittim ya o beğenmediğin kıyafetimle.
Heh.
Çok şıksın, çok şıksın.
Aydın git Allah'ını Muhammed.
Yemin ederim bayıldı millet.
Aydın lütfen.
Ne?
Lütfen konuşma.
Bayıldı diyorum.
Lütfen konuşma.
Ama inanmıyorsun anne, bak o trend.
Evet inanmıyorum.
Nasıl güzel pişirmiş miyim?
Ama çok çok güzel.
Ha?
Bu sefer de aşağıya koyalım.
Yukarı koydum önce.
Niye?
Önce yukarı koydum, sonra aşağı koydum.
Hayır aşağıda daha çabuk oluyor.
Ne geliyor anlamadım.
Ne?
Telefonuna mı bir şey geliyor?
Ucuzluk şeyleri.
Ha, indirim mesaj.
Mağazada indirim.
Daha çok ne dedin anlamadım.
Daha çok yalvaracaklar diyorum.
Şelale evin ne kadar dağınık bugün, yastıklar fora.
Şeyde
Buralar fora.
daha sabah kalktık şeye diyor mündür.
Aa, aa. Anladım.
Hele Aydın bunu yerine koy hadi.
Tamam yavrum.
Bari mutfak dağınık olmasın.
Anladım.
Heh.
Çok dağınıksın. Çok.
Allah'ım yarabbim şunu. Ay onun üstüne kıvrılmış böyle oraya da işemişler. Havuz olmuş. Atalım onu. Değil mi?
Atalım ama pek yetişmiyor artık.
Hem burayı ne yapayım? Vallahi kıvrılmış oradan şeyden.
Sen icat ettin.
Buraya işiyorlar. Bu şeyime mi işesi? Ben bak Kur'an okuyorum. Yani şey yapıyor, okuyayım.
Getir köfteleri. Niye öyle şekilsiz oturuyorsun?
Ne bileyim üşüdüm.
Uykun gelmedi mi? Uyu biraz.
Geldi işte ama uyuyamadım.
Uyuyamadın mı? Şelale, bugün de tatlı olarak diyet çikolata var, ondan yiyebilirsin. O kalorisiz.
Tamam ya. Çok teşekkür ederim.
Hiç yemesen daha iyi.
Sağ ol. Tamam yeme.
Ha?
Yeme.
Durabiliyor musun? Yeme. Ha?
Dururum.
İnşallah.
Bir tane elmam var, onu yerim. 2 saat sonra.
Aa, gözlerim yaşardı.
2 saat sonra.
Tamam. Bravo. Bravo hayatım.
Bu.
Nerede elbisen?
Elbisem şeyde çektin ya sen, koyduk ya.
Hayır, tamam koyduk.
Tarlana attım.
Yıkamadın mı?
Yıkadım.
Kurudu mu?
Kuru çoktan.
Nerede şey?
İçeride.
Astın mı?
Astım mı bilmiyorum. Astım galiba.
Ha.
Yanları belli ediyor zaten.
Ay.
Benim telefonuma bak.
Bakayım dur.
Başlamış. Bütün dolar şimdi buraları.
Şelale.
Ay yavrum.
Nasılsın? Annemin boynu ağrıyor ya. Boynunu göstereceğiz. Benim de belimin tedavisi var. İkisini çıkaracağız çünkü anneannem sessiz sakin bir kadındı. Sen kime çekmişsin acaba?
Ben de sessizim.
Ne?
Sen insanlara karışırsın, insanlar da sana karışır.
Ben karışmam kimse. Bana ne?
Bana karışıyorsun.
Sen istiyorum böyle biraz güzel görün giyinesin.
Göbeğini içeri çek.
Çekemiyorum. <laughs> Bak bak. Böyle nasıl durulur?
Ah, sus.
Allah'ım bir zayıf. Hani yürüyüşe başlayamaydın bizi.
Anne başla.
Tamam tamam.
Bana karışmıyorsun sen, öyle mi?
Sen değil.
Şelale günaydın yavru kuşum.
Günaydın. Günaydın.
Pek keyfiniz yok bugün.
Yok.
Böyle bir donuk uyandın.
Ne, yok yok.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar etti bile.
Etti mi?
Hayırlı cumalar dedi, dua etti.
Sen geçen hafta duanı da unuttun. Telaş içindeydi.
Sonra akşamüstü okudum ya. 5 vakit.
Evet, bugün unutma.
Unuttum şimdi banyo yapacağım.
Bugün bir tersten uyanmışsın yani belli. İçiniz mi ezildi?
Evet.
Şelale Hanım, ben şöyle yapayım. Burada şöyle gofretler.
Yok onları istemem.
Yok bilin diye. Şurada bir kaymaklı içi gofret.
Oh oh oh.
Ondan sonra burada difrizde küçük atıştırmalıklar.
Ha. Bir de o. Ay ay ay.
Bir de burası, oraya sizin boyunuz yetmez. Üstte bir takım tuzlu tatlı şeyler. Yani gece istediğin gibi tırtıklayabilirsin artık.